Bir tane blok alıp ee, golem gel buraya. Abi umarım çıkamıyordur. Eyvallah golem. Bunu senin anladı kim? Ee, eşyalarını yağmalayıp ben kendime yemek vesaire. Oo paşam paşam paşam. Patatesimiz de var. Çok iyi. Çok iyi abi. Tamam, yemek ihtiyacımız bir nevi şu an karşılandı. O yüzden kılıç yapmayacağım. Onun yerine şunu şu envantere koyayım da. Ee, tam bu kadar herhalde bunun. Köy. E, bakayım daha yağmalanacak bir şey de yoktur zaten. Yemek için. Ekmek yapıyorum. Bir yapıyor zaten de. Patatesleri şu an ee, şimdi şunları hemen ekmeğe çevirelim. Ekmek nerede? Lan ekmek. Heh, dur. Ha, tam şu savaş kısmındaymış. Ekmekleri alalım abi. Ekmekler önemli. Abi şu Konya Konya demişim. Hani işte blok. Onda çok eğleneceğim abi. Belki siz o videoda eğlenemeyebilirsiniz. Bu sizin şeyinize bağlı. Abi ben buradan atlarsam kesin ama kesin ölürüm. O yüzden blok toplayayım biraz bence. Tamam, on tane. Abi bir blok altılık yok mu ya hiç? Aslında mağaraya başka türlü inerim lan ben. Ben niye burada yolladım ki? Şöyle. Şuradan inerim ben. Yani buradan da ölürüm ben yüksek ihtimalle. Enderman'e bakmadan şöyle. Peki ben ne yapayım şimdi? Onu ben de bilmiyorum. İşler kötü, yaslanmışsın arkana. Bıçaktan kaç gibi sözler. Hayat kardon mutlu. Barışılsın. Kaç. Kaç. Çabuk kaç. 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 Abi ya. Ya hayır. Lanet olsun. Dur, huzurlu modda oynayayım bari. Benim şimdi.